Herkese merhabalar, iyisinizdir umarım. Bildiğiniz üzere altı Kasım iki bin on sekizde ay düğümleri Yengeç Oğlak aksına geçmişti. Bu iki burç dişil enerjilerle bağlantılıydı ve iki bin yedi iki bin dokuz arasındaki senelerin bir benzerini bize hatırlatmışlardı. Ay düğümleri beş Mayıs iki bin yirmi tarihinde İkizler Yay burcuna geçiş yapıyor olacak ve on sekiz Ocak iki bin yirmi iki tarihine kadar da bu burçlarda seyrine devam edecek. Kuzey Ay düğümü İkizler burcunda, Güney Ay düğümü de Yay burcunda olacak. Kuzey Ay düğümü üst düzey gelişmişlik düzeyini gösterir. Kuzey Ay düğümünün yönü bize yeni kurallar getirebilir. Bu kurallara uyum ve adaptasyonumuzu temsil etmektedir. Burada önemli olan kişinin ekstra istekli olması ve irade göstermesidir. İrademizi güçlü kılarak tüm problemlerimizi çözebiliriz. Bu süreçte araştırma ve bilgi önemli hale gelebilir. Bilmeye yönelik gelişmeler yaşanabilir. Gerçek bilgiye merakımız artabilir. Bu iki burcun ortak noktalarına bakacak olursak eril enerjileri temsil etmektedirler. Değişken özellikleri vardır. Araştırma, bilgi, gözlem, seyahat, yüksek öğrenim gibi konularla ilgili olurlar. Bağımsızlıklarına düşkün olurlar. Kısıtlanmaktan hoşlanmazlar. İki burç da bir duruma veya düşünceye takılı kalmak yerine yaşam koşullarını belirleyen, bileşenlerdeki değişime uyan yeni yönler belirlemeye çalışırlar. Olması gerekenlerle değil, olanla ve bu durumla alınabilecek en iyi pozisyonla ilgili olurlar. Yeni bilgiler keşfedebilirler. İkizler Burcu güncel olanı kaydeder, veri toplar, hızlı düşünmeyi ve tepki vermeyi bir avantaj olarak görür. Yay Burcu yalnız yakın çevresindeki değil, dünyada hatta uzayda olup biten her şeyle ilgilenebilir. Durumun tespiti onu tatmin etmez. O belirsizlik yaratan koşulların mantığını çözümlemenin, değişime anlam yüklemenin ve bundan sonra olabilecekleri tahmin etmenin peşinde olur. Ön yargısız bir şekilde düşünür. Fikirleri inceler. Her türlü bilgiyi bir araya getirebilir. Aslında bu süreçte Yay burcu sözcü görevini de üstlenebilir. Oluş amacını gerçekleştirmek için her burcun kendi gölgesiyle bütünleşmesi gerekir. Bu bütünleşmeyi sağlayacak olan şey bulunduğu eksenin diğer ucundaki burcu yargısızca değerlendirebilmektir. İkizler ve Yayın gerçekten de birbirinden öğrenecekleri çok şey vardır. Yaşam Görünürde bir kaostan ibaret olsa da temelinde denge ve her ihtiyacımız olanı sunmaya hazır bir kaynak barındırır. Kendimizi yetersiz ve çaresiz hissettiğimiz anlarda bize uzanacak bir el olduğuna inanmaz ve bu yardımı hak ettiğimizi düşündüren temiz bir vicdana sahip olmazsak yaşamın zorlu yollarında daha da zorlanabiliriz. Ay düğümleri ikizler yay aksında iken İkizler Burcu'nun yaydan öğrenmesi gereken birçok şey olabilir. Bilgiyi hazmetmek ve yaşadıklarının anlamını idrak etmek, imkansızı başarmaya kararlı ve idealist davranmayı öğrenmek, zekanın yetişemediği yerlere ancak vicdan ve inançla gidilebileceğini fark etmektir. Zaten bu hadislerde de geçen bir olgudur biliyorsunuz. Bazı hadislerde tırnak içinde söylüyorum, İnançla mantığın dengelenmesi gerektiği vurgulanmakta. Konumuz ikizler ve yay ay düğümleri olduğu için ben de bu iki burcun anlattığı temaları kısaca sıralayacağım. İkizler burcu öğrenim, kavrama yeteneği, öğrencilik, iletişim, el becerileri, mimikler, jestler, basın, yayın, ulaşım, akrabalar, kardeşler, komşular, sözlü ifade, yazılı iletişim yeteneği, pratik beceriler, satış, pazarlama, yüzeysel bilgi gibi konuları temsil etmektedir. Yay burcu da bir konuda olgunlaşma, yüksek öğrenim, eğitmenlik, felsefe, hayat görüşü, spor, spor karşılaşmaları, yabancılarla ve yabancı ülkelerle olan ilişkiler, eşin akrabalarıyla olan ilişkiler, yabancı dil ile ilgili konular, dış ticaret, ithalat, ihracat, din, inanç, umutlar ve beklentileri anlatmaktadır. iki bin bir ve iki bin üç yılları arasında ay düğümleri ikizler yay aksındaydı. Yine o dönemlerin bir benzeri diyebiliriz. İkizler ve yay burcu geçişlerinde fikir ve düşüncelerin temeli değil, sadece bilmeye yönelik gelişmeler yaşanıyor olacak. Ne var ne yok her şey ortaya çıkabilir bu dönemde ve tüm sırların göz önünde olduğu bir döneme giriyor olacağız. Bu ay düğümleri bir buçuk sene boyunca bize şaşırtıcı, beklenmedik gündemler getirebilir. Ve Kuzey Ay düğümü ikizler ile birlikte bilgi yayılmaya başlayabilir. Haberleşmenin önemi artabilir.
Özellikle ülke gündemlerinde haberleşme ve gazetecilik ön plana çıkabilir. Ay düğümleri ikizler yay aksında iken ruhumuzu huzura kavuşturmayı bilen, iç dünyamızda kendimiz ile barışık olmayı seçen ve düşünce biçimi olarak pozitifliği benimsemiş kişiler olabiliriz. Bu süreçte özellikle astrolojiye, spiritüel konulara olan ilgi de artabilir. Bu süreçte dünyada gizli tutulması gereken evrak, doküman ve bilgiler ortaya çıkabilir. Aynı zamanda hukuk, yasa, cezaevi ile ilgili düzenlemeler, yapılandırmalar dikkat çekebilir. Dünyada bazı ülkelerde internet özgürlüğü kısıtlanabilir. Dünyada bugüne kadar çözülmemiş, görünür olan problemleri eğitim ve öğretim kurumları çözmeye çalışabilirler. Şirketlerin ve insanların mali ve vergiyle ilgili zorlukları bu süreçte dikkat çekebilir. Medya, haber, iletişim, teknoloji alanında çalışan kişi veya kurumlarla ilgili önemli gündemler gelebilir. Bu süreçte haritalarında ana, yükselen, ay burcu, ikizler ya da yay burcu olanlar ya da bu burçlar haritalarında yoğun olanlarla ilgili gündemler dikkat çekebilir. Hayatı tanımamıza yardımcı olan astroloji döngülerden oluşmaktadır. Hayatta döngülerden ibarettir. İç içe birçok döngüyü de birlikte yaşamaktayız. Ay düğümlerine destek veren açılar da bulunmakta. Özellikle bu yerleşimler sayesinde bu süreçte yapılan değişikliklerin daha kolay gerçekleşebileceğini, aynı zamanda da kalıcı olabileceğini öngörebiliriz. Güney ay düğümü Yay burcunda olacak. Çevremize karşı önyargılı olmamaya karşı özen göstermemizi anlatacak. İnsanlar hep kendini haklı görebilirler. Hiç araştırmadan, bilgi toplama gereği duymadan sahip olduğu bilgiyle karar verip bu bilginin de en doğru mutlak bilgi olduğunu düşünebilirler. İnsanlar inançlarına körü körüne bağlanabilirler. Değerleri konusunda fanatik düşünebilirler. Hatta bazıları bildiklerini çevresine Akıl olarak entegre edebilirler. Ve iş başa düştüğü zaman da bu bilgiler hiçbir işlerine yaramaz. Ay düğümleri ikizler yay aksında iken artık resmin bütününü görmeye çalışıyor olacağız. Hayatı sorgulamaya başlayacağız. Evrendeki her şeyi sorgulayabiliriz. Hukuku, adaleti, yasaları, kuralları, prensipleri, dünya üzerindeki inançları, kendi inançlarımızı, insanlığı, sonunda öğrendiklerimiz neticesinde bazı kurallar koyabiliriz, sınırlar çizebiliriz. Biliyorsunuz bilgiler ve kurallar teorikte kalır. Günlük hayatta pratiğe pek uymaz. Ancak artık bu bilgileri toplama vakti değildir, uygulama vaktidir. Bunu anlayacağız. Ve insanlar her şeyi bildiklerini düşünebilirler. Bazılarımız karşısındakileri bile dinlemeden yorumda bulunabilirler. Kimi kibri ve entelektüel yaşam tarzından dolayı ya da sınıf bilincinden dolayı soğuk bir tavırla insanlardan uzaklaşabilir. Kimimiz toplum içine katılmayı reddedebiliriz. Kimimiz yalnızlığı seçebiliriz. Hep geleceği düşünenlerimiz olabilir. Şu anın farkına varamayabiliriz. Gerçek hayattan kopabiliriz. Kimimiz bu dönemde bilme, gerçek bilgiye ulaşmak için çabalamaktan, etrafındaki gelişmelerden habersiz kalabilir. Ve bu süreçte kendimizdeki zayıflıkların farkına varamayabiliriz. Ve mutlak bilgiye ulaştığımızda sorgulamadan kabul edebiliriz. Aslında sorgusuz sualsiz kabul ettiğimiz bilgi hayatı kaçırmamıza neden olabilir ve önümüzü tıkayabilir. Yani bu süreçte sorgulamaktan vazgeçmemiz gerekiyor. Çünkü tarihte bunu göstermiştir ki insanoğlu merak sayesinde ilerlemiştir. Biliyorsunuz Sokrates'in bir sözü var. Araştırabilirsiniz, tırnak için söylüyorum. Bildiğim bir şey varsa o da hiçbir şey bilmediğimdir demiş. Aslında Kuzey Ay düğümü ikizlere geçtiğinde Bizler bunu anlayacağız ve biliyorum diyebilmek adına, öğrenmek adına daha fazla merak edeceğiz. Daha fazla soru soracağız. Daha fazla araştıracağız. Ve böylelikle bu süreçte daha fazla çözüm üretmeye de başlayacağız. Belki bu süreçte kiminiz daha fazla kitap okuyabilir, kiminiz daha çok kütüphaneye gidebilir, kiminiz daha çok belgesel izleyebilir, kiminiz araştırmalara ilgi duyabilir. Sağlıklı bir merak duygusu geliştirirseniz doğru soruları sorabilirsiniz. Cevapları dinlemek önemli. Tarafsız bir şekilde değerlendirmek önemli. Ve bu süreçte zaten değişim dönüşüm de başlamış olacak. Bu süreçte bakış açımızı değiştirmemiz önemli. Yeteneklerimizi geliştirmeliyiz. Çok yönlü olmamız gerekebilir. Ve güncel olanı sürekli güncellememiz gerekebilir. Ve bunun dışında farklı insanları da tanımaya, onları keşfetmeye de çabalayabiliriz. Ve bu süreçte siyahla beyazı ayırmamız önemli. Ve farklılıklara karşı da adaletli ve eşit davranmak gerekiyor. Çünkü hepimiz farklıyız. Bunu zaten bu süreçte anlayacağız. Önemli olan bu farklılıkları bir araya getirmek. Çünkü birlikten güç doğar. Ay düğümleri ikizler yay aksındayken Satürn, Plüto ve Jüpiter ile yüz elli derecelik açılar, daha sonra Neptün ile kare açılar olacak. Ve bu yerleşimlerin etkisiyle sorumluluk duygumuz artabilir. Zorlu ve önemli görevlerle karşılaşabiliriz. Özellikle bu süreçte iş hayatı, ülke arası ilişkiler ve bu ilişkilerimizden doğan sıkıntılar, kayıplar söz konusu olabilir. Bu süreçte dünyanın herhangi bir yerinde, insanlık tarihinde üzücü kitlesel olaylar ve durumlar da yaşanabilir. Geçtiğimiz Ocak ayında biliyorsunuz Satürn ve Plüton birleşerek dünya üzerinde yeni bir döngüyü başlatmışlardı. Bu kavuşum tekrar gerçekleşirken ay düğümleri de yüz elli derecelik açısını sürdürüyor olacak. Bunlar değişimin ayak sesleri. Bitmesi gereken bu dönemde biterken yenisi gelmeden önce biten şeyler bize derin izler bırakarak gidiyor olacaklar. Bu süreci tabii ki sabırla, sakinlikle, disiplini sağlayarak Pes etmeden, yorulmadan, usanmadan, engelleri aşarak, korkularımızı yenerek, hatta korkularımızın üzerine giderek bilinçli bir şekilde aklımız ve sezgilerimizi kullanarak, vicdanımızı kullanarak bu süreci iyi bir şekilde yönetebiliriz. Arkadaşlar, bu süreçte iyi bir gelecek için çok konuşup şikayet etmekten vazgeçmelisiniz. Çok araştırmanız gerekiyor. Çok farklı görüşleri ele alıp geliştirmeniz gerekiyor. Ve çok çalışmanız gerekiyor. Karşınıza bu süreçte bitmiş, batırılmış işler çıkabilir. Bunların sorumluluklarını yüklenmek zorunda kalabilirsiniz. Bu süreçte sizin duygularınızı sömürmek isteyen insanlar karşınıza çıkabilir. Zorlu zamanlar yaşayabilirsiniz. Ve bu süreçte kurallara uygun oynanmadığını görebilirsiniz. Belki de bazılarınız bedel ödeyebilir. Ve yarım kalan konular da tamamlanabilir belki de. Öte yandan kötülükler ve zorbalıklar da son bulmayabilir. Bu süreçte özellikle ülkeler arasındaki güç savaşlarının yaşanması insanlar için uyanış dönemi olabilir. Ve özellikle güç değişimlerinin söz konusu olacağı bir süreç olabilir. Bilim dünyasında bildiklerinizi unutturacak, sıfırdan başlayarak tekrardan gözlemleyerek, deneyler yaparak yeni buluşların yapılması için çalışmaların olması da bu süreçte söz konusu olabilir. Bu süreçte zenginlik ve saygınlık elde etmek isteyenleriniz olabilir. Bazılarınız inançlarınız ve değerleriniz uğruna fanatikçe çabalar sarf edebilirsiniz. Bu süreçte bazı insanlar başkalarını kullanarak hedeflerine ulaşma isteğinde olabilirler. Yani duygu sömürülerine bu dönemde dikkat etmek gerekebilir. Aynı zamanda bu dönemde dünyada yöneticilerin yapmış olduğu hatalardan dolayı bazı şirketler iflas edebilir. Bazı devletler zoruyla büyük kayıplar da yaşanabilir. Ay düğümlerinin iki bin yirmi bir yılındaki sürecinde özellikle şöyle söyleyebilirim, tırnak içerisinde eski köye yeni adetler gelmeye başlayabilir ve günlük alışkanlıklarımız teknolojik dokunuşlarla farklılaşabilir. Eğitim sisteminde değişiklikler olabilir. Aynı zamanda iş yaşamında, günlük yaşamımıza, bilim dünyasında alışılmışın dışında yöntemler denenebilir. Yapı ve sistemler oluşturulabilir. Ve özellikle bu süreçte kadınlarla ilgili olarak da kadın liderler ve yöneticilerin dünyada söz sahibi olmaya başladığını görebiliriz. Bunun dışında bu süreçte özellikle hukuk alanında birçok yeni düzenlemede yapılması söz konusu olabilir. Aynı zamanda bu süreçte hukuk alanındaki düzenlemelerle birlikte de aynı zamanda mahkemelerle ilgili süreçlerde hızlanabilir. Aynı zamanda bu süreçte kadın erkek hakları konusunda gündemler yaşanabilir. Hayvan hakları, doğa, yaşamla ilgili onların hakları hepsi bu süreçte tekrardan gündeme gelebilir. iki bin yirmi bir yılında dünyada kadına şiddetle ilgili olarak önemli yasal düzenlemeler yapılabilir. Özellikle bununla ilgili tutuklanma gündemlerin gelmesi söz konusu olabilir. Kişi kendi kaderini kendi çizer düşüncesi ön plana çıkabilir. Ve bu süreçte toplumlar ve devletler arası siyasi ve dinsel tartışmalar da çıkabilir. Bu süreçte teknoloji hızlı bir şekilde ilerliyor olacak, gelişiyor olacaktır. Sanal parayla birlikte de sanal hırsızlıklar ile ilgili gündemler gelebilir. Arkeolojik kazılarda da bu süreçte çıkacak tarihi eserler dünya gündemine de oturabilir. Bazı topluluklar da bu dönemde bağımsızlıklarını ilan ederek yeni bir devlet, ülke kurabilirler. Ay düğümleri esnasında özellikle dikkat etmemiz gereken konulardan biri de hava ve su yoluyla oluşan hastalıklar, zehirlenmeler oluşabilir. Bunun yanı sıra deniz kazaları, sıvılardan, sudan gelen zararlar olabilir. Bunlara karşı bu süreçte temkinli olmak da faydalı olabilir. Bu süreçte geçmişe takılıp kalmamak gerekiyor. Hayal kurarken de ayaklarınızın yere sağlam basması önemli. Bu süreçte uygun görmediğiniz, doğru bulmadığınız davranış ve konulara karşı tepkilerinizi gösterebilirsiniz. Ya bu süreçte yeni bilgilere ulaşırken eski bilgilerini, fikirleri de sorgulamaya başlayabilir. Bazen negatif duygularımız ağır basabilir. Bundan dolayı da doğru düşünemeyebiliriz. Süreçte de ruhsal olarak bize iyi gelecek şeylere eğilimlerimiz artabilir. Ay düğümleri ikizler yay aksındayken İkizler Burcu biliyorsunuz üçüncü evi, Yay burcu dokuzuncu evi temsil etmektedir. Bu evlerin gündemleri dikkatimizi çekebilir. Ay düğümleri esnasında dünyada bazı ülkelerin internet kısıtlamaları, internet özgürlüğünü engellemeleriyle ilgili olarak gündemlerde gelebilir. Aynı zamanda Amerika Birleşik Devletleri lideri ile Kuzey Kore liderinin haritasındaki İkizler Burcu yerleşimlerinden dolayı dikkat çekici gündemleri de söz konusu olabilir. Kısa bir konuya da değinmek istiyorum. Haziran ayı tutulmalarıyla birlikte özellikle yirmi bir Haziran ve sonrasında dünyada çalışma hayatı gündemleri ve grevler, toplumsal gündemler, çöp yığını gündemleri de dikkat çekebilir. Detaylarını tutulmaları anlatırken vermeye çalışacağım. Ay düğümlerinin burçlara göre etkilerini diğer videomda aktaracağım. Şimdilik hoşça kalın, sağlıklı kalın.